Merhaba arkadaşlar. Bugün yine balondayız. Güneşin doğuşunu balondan izleyeceğiz. Bu eğitimde arkadaşlarla hani balona karar verdik. Hep birlikte balonun diğerlerini göstereyim. Burada diğer balonlar var. Diğer balonlar hala uçuş için hazırlık yapıyorlar. Biz uçmaya başladık. İşte geçenlerde anlattığım gibi yani konu yine aynı konu. Dışarıda hava, içeride hava. Ama bizi havada tutan şey ateş. Ve aşk ateşi olmadan insanın yükselmeyeceğini, aşk ateşiyle yükseldiğini, sadece hava yani ateş yükseltiyor. Yoksa aynı havayı kullanıyoruz. Bu alemde hep anlatılan aşk ateşi olmadan yükselmemiz mümkün değil. Demek ki bu dünyada içeride ve dışarıda aynı şey vardır ama mutlaka yanmamız lazım. Sen yanmazsan, ben yanmazsam nasıl yükseleceğiz? İnsanlar mutlaka o aşkı deneyimlemeli. Başka türlü yükseliş gerçekleşmiyor. Bakın rüzgarımız hızlandı. Aşağı. Rüzgar hızlandı aşağıda. Evet arkadaşlar. Bu eğitim inanılmaz güzel bir eğitim oldu. Hem grubun enerjisi hem de birlik beraberlik. Bunu hepimiz de hissetmemize, evet, rüzgar bizi nereye götürürse. Bu aynı zamanda akış yaşantısı olarak geçiyor. Her zaman söylüyorum. Teslim olanlar bu dünyada acı çekmezler. Teslim olanlar bu dünyada hayatın tadını çıkaranlar en güzel şekilde yaşarlar. Ama tişörtüm de çok güzel. Bak orman tişörtü. Evet. Evet arkadaşlar. Kısaca anlatmaya çalıştım. Şu balon bize doğru geliyor. Saat balon.
Evet arkadaşlar. Arada konuşabiliyorum ancak. <clears throat> Evet. Her zaman söylüyorum. Bu da benim resmimi çeken kameramanım. <clears throat>
Acemi kamera.
Sizinle paylaşmak istedim. Yayınlayacağım. Orada izlersiniz. Sevgiyle kalın. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Güneşin doğuşunu gökyüzünden izlemek çok güzel olacak.
Aa bak çok güzel.
Hadi travertenleri çekelim. Travertenlerin üstünden geçiyoruz. Evet.
Oo, ortadaki şey çok hoş.
Burası çok güzel.
Evet. Göz gibi.
Arkadaşlar, Pamukkale'ye gelip mutlaka <clears throat> balon turu yapın. Buranın da kendine ait çok güzel manzaraları var. Hepsi yükselmeye başladı. Yaklaşık 20'den fazla balon yükselişe başladılar.
Isınan farklı.
Bir tanesi biraz hızlı gidiyor. O trafik cezası yiyecek gibi geliyor bana. Çok hızlı. Herkesin elinde kamera. Çekim yapıyor. Evet arkadaşlar, mutlaka buraya gelin.
Bunlar ne? Ördek mi bunlar? Martı değildir herhalde.
Yok.
Dalgada. Önce martı sandım da sana benim olmadığını hatırladım. Ördek.
Travertenleri üzerinde gezmek ayrıdır. Hani diyor ya hani Nesimi, kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi. Şu an buradayız. Ve kah inerim yeryüzüne seyreder alem beni. Yani alemle beraberliğimiz, mutlaka bu balon deneyimini yaşamanızı tavsiye ediyorum. Evet.
Balonda bir
Beni oradan çeker. Buraya ben geç.
şu taraf arka, bak arkamıza bunları verelim. Sert çekin, ben çekemiyorum. Sert çekin.
Hayır, beni fotoğrafını çekecek.
Buradaki travertenlerin bu kadar güzel olması, bu kadar yukarıdan hepsini görebilmek, sanki kar varmış gibi, kar yağmış gibi hissediyorsunuz. Ve üzerinde böyle incecik yürüme yolları var. Artık yavaş yavaş güneşin doğuşunu izlemeye başlıyoruz.
Yakından da gidelim. Bak şöyle dur, şöyle dur.
Bulut başlıyor.
Hayır. Evet. Artık nasıl çekiyorum bilmiyorum.
Balonları hep aşağıdan izliyorduk. Şimdi yukarıdan balonu izlemek o da güzelmiş, değil mi?
Evet.
Evet.
Çektim için.
Ve balonun
Ben de çektim, ben de çekiyorum.
Evet,
Biraz açısı değişiyor.
Herhalde geri indi herhalde.
yanması, içindeki ışığın, buna kandil deniyor.
Habire açı değişiyor. Nerede balonu?
Yani kalpteki ışığın yanmasıyla aynıdır. Yani içinizdeki kandilinizin yanmasına izin verin.
Arkadan sen balonu.
İçinizdeki, kalbinizdeki ışığın yanmasına izin verin. Evet, sevgiyle kalın. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Burası da
Neyse bir saniye.
Karahayıt. Şurayı da göstereyim. Gelmişken.
Evet. İnsan bazen aşık olmaktan korkar. Çünkü aşk yanmak demektir. Aşk yanıp kül olup kaybolmak demektir. O yüzden herkes aşktan uzak durur. Yani o ateşe dayanamayabilir. İnsanlar bu yolda olmaları, hakikat ehli olmaları. Evet arkadaşlar, bunu kaydı bırakacağım. Herkes izlesin. Aynı anda bir sürü balon Pamukkale, Denizli'de, Pamukkale'de büyük bir, güzel bir deneyim ve güneşin doğuşunu gökyüzünden izlemek. Evet. Burayı mutlaka deneyimleyin. Gelirseniz Kaya Termal Otel, 2 yıllık bir otel. Kendi balonları var, kendileri uçuruyorlar.
Buradan daha sıcak benim.
İlk uçuş deneyimimiz. Evet.
Evet, merhabalar.
Evet, anlat. Nasıl?
Şimdi sabahın erken saatinde çok sizin kadar anlatacak bir şey bulamıyorum ama. <laughs> Ya balon deneyimini gerçekten yaşamak çok farklı bir şeymiş.
Ha.
O hazırlığı gördük, bir sürü insan çalışıyor. Çok emek, hayır asla öyle bir şey değil.
Sadece turistik bir gezi olmadığını anladım, değil mi? Mutlaka deneyimlemesi lazım bir insanın.
Evet, evet. Önceden sadece bakardık dışarıdan fotoğraflardan turistik bir geziymiş gibi gelirdi. Ya sıradandı açıkçası ama şu anda o hazırlığı gördük, o ışıklar daha hava aydınlanmadan önce insanların emeğini gördük. O balonun şişirilişini yavaş yavaş
Güneşin doğuşu yok yok. Sen
aa evet, ben onu kaçırmayayım.
yok yok.
Evet, evet. Çok güzel.
Sen oradan konuş, ben buradan göstereceğim de.
Evet. Güneş doğuyor arkadaşlar. <laughs> Çok güzel bir şey. O balonu böyle ateşle yükselttiler. Çok ilginçti yani. Yan tarafta da balonlar vardı fakat hepsi yükselmedi yani. Sadece ateş alan balon yükseliyor. İlginç, değişik.
Bu ateş, yani aşk ateşi değil midir?
Evet.
Demek ki
Yani insana uyguladığınızda aşk ateşiyle benzer bir şey var. Yani öyle bir metaforu var burada.
evet. Başka yükselmek için hiçbir şeye ihtiyaç yok.
Güneşle uyum.
Öyle değil mi hocam?
Yok. Yok, evet, evet.
Yani sadece aşk ateşi ve insanın o havaya doğru yükselmesine, dikey yükselmesine sebep olan en önemli şey.
Aşk ateşi her yere götürüyor. Dikey yükselmesini sağlayan şey, evet o.
Bu bulutlar da çok güzel yani.
Çok güzel.
Bulutların hali.
Manzara çok güzel.
Evet yani.
Şimdi aşağıdan diğerleri de yükseliyor yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Biz biraz çekim yapmak için biraz erken çıktık.
Evet.
Evet. Evet. Yani geldiğinize pişmansınız değil mi?
Hayır, asla.
Ha tamam. İyi, sıkıntı yok o zaman.
Evet. Bu ilk defa balona biniyorum. Keşke daha önce binseymişim diyeceğim ama yok, keşkeler olmadığı için yok.
Keşkesiz bir hayatımız olsun.
Zamanı şimdiymiş. Evet, çok güzel bir deneyim.
Evet. Evet.
Herkesin denemesini tavsiye ederim.
Evet, çok sağ olun.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar.
Şu an 1100 metredeyiz.
Evet.
1100 metredeyiz.
Oo.
Ayrıca kişinin hangi hayat penceresinden bakmış olduğu çok önemli. Şu an gördüğümüz tüm balonlar farklı manzara izliyorlar.
Evet.
Ama en iyi manzarada biz varız şu an için. 1100 metredeyiz.
Süper.
Tamamını görebiliyoruz.
Alkışlayalım arkadaşlar.
Görüşürüz. Evet.
Ayrıca gün doğumuna denk geldik. Bugün gerçekten güzel bir enerji var.
Evet.
İyi bir rüzgar var. Ayrıca bize yardımcı oluyor sanki.
Yani,
İstediğimiz gibi rüzgarı kullanarak istediğimiz yöne gidebiliyoruz şu an.
evet.
Gerçekten güzel bir uçuş. Keyif aldığım bir uçuş yani.
Evet.
Yıllardır bu işi yapıyorum. Güzel bir rüzgarda iyi bir keyif alabileceğim bir uçuş yapıyoruz şu an.
Her şey yolunda. Her şey yolunda.
Anday Hoca'nın üfürüğünün ne kadar faydalı olduğunu anladınız.
Evet. Binerken söylemiştiniz ama. Ben güzel öpürürüm de. <laughs> Yok, çok güzel gerçekten.
Evet.
Herkese günaydın. Hoşça kalın. Size bırakıyorum.
Kaptan bile bizim uçuşumuzdan memnun olduğunu anlattı.
Güzel bay bay demişti.
Evet, yani kapatmadan evvel hani hepinize hoşça kalın diyoruz.
<laughs> Evet. Evet.
Hani bekliyoruz yani eğitim, uçuş.
Hoşça kalın. Güzel bir gün geçirin.
Uçmak istiyorsanız bizimle lütfen Hilal Mona'nın altın biletini almayı unutmayın. Altın bilet.
Bir bilet olmadan uçamıyoruz.
Altın bilet olmadan uçuş yok değil mi hocam?
<laughs>
Hani teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.
Allah Allah.